Vermem sizi ellere vermem, söz verdim bir kere vermem ben. Chat! Neredesiniz aşkolar?
Buradayım. Elma yiyorum.
Senin tipini sikeyim, tamam mı? Aynen kardeşim. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz ne işleyeceğiz? En son kaldığımız üniteyi Ceren söyler misin canım benim? Amına koydum artık derse girin ya, yeter ya. Amına koydum sonra bak ortak orospu evladı fazladan içeride götüme her gün altı lira girerdi. Seni amına koyayım buradan sokuşuk seni de artık konuşmadığım için siktir git. Arkadaşlar e, Alperen'i biri sikebilir mi? Lütfen acil. E, çok ihtiyacı var büyük ihtimal. Evet. Hey man dedim.
Go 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 go.
Dedim just dedim listen to me. Don't dedim don't. Just dedim. Ha, don't panic. Just dedim listen to me. Aga, agam su dedim. Bunu Türkçe söyledim. Agam su dedim.
Agam su.
Just dedim. Go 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 go. Left. Finish. Dizdalar bile. Yeter lan. Yeter. Amına koyduğum şarkısını normal dinleyemiyorum. Nasıl delay var oğlum, ben buna bin iki yüz beş lira verdim. Ya işte mal.
Tam tersi.
Mal. Mal.
Bağırma lan milletin içinde.
Alo. Gelin lan buraya. Bu nedir ya? Bugün agro oynayacağız. Agro ne diye sormuşlar. Yani...
Agro e,
oyun.
Burayı terk et. Burayı terk et anam.
Ya ne oluyor, ne oluyor?
İyiydi ama.
Ne iyiydi, ne iyiydi, biz hiçbir şey anlamadık ki.
Kendi kendine güldün lan manyak. Alo.
Alonu sikeyim, alonu sikeyim.
Hemen diyeyim. Ananı sikeyim senin ben yapacağım. O ne? Ağzıma osurdu biri. Biri ağzıma osurdu. Orospu kim o?
Güzel ya gerçekten.
Keşke benim de gözlerim renkli <laughs> şey doğru pardon. Evet, espri ne oldu, gülmedin mi? Bence komikti ama.
Ben güldüm.
Aa, donate. İlk defa görüyorum lan.
At yalanını sikeyim inananı.
Ee, burada yakışıklı bir kardeşimi görüyorum.
O kim? O kim?
Kanka Öyle bir bağırdın ki.
Aa, benmişim.
Ben, ben kuzenine bir şey mi dedim? Ne oldu? Sevgilim mi dedim? Ne dedim sanki? Canım mısın dedim. Bana da canım mısın diyorsun. Ona da canım mısın diyorum. Diyorsun. Diyorum. İyidir o. Böyle sen bize epilepsi hastası veya nöbet geçmiş alan. Ben okuyordum ben.
Okuyorum ben yani.
İşte geliyor. Özel harekat. Dur artık. Ananın amını sikeyim.
Ananın amına koyayım.
Bak sikerim ben, yeter lan. Tatil yapıp duruyorsunuz, yeter, geri dönün artık. Teninizin. Ananı sikerim, o ne hayalet, biri, biri hayalet sikiyor. Kim lan o? Tamam, bu son esprin olsun, Nirvana'da bırak. Sikeyim ya. Yok anan değil. Yok yok o değil. Yok yani tepki verdim, kusura bakma falan. Bak sizin sizin amınıza koyarım. Bak fazla da hesap ödedim ben. Sikerim bak, bana paramı geri atın. altmış beş lira hesap ödedim ben bugün, sikerim. Bir tane çay içtim, bir tane de patates sepetine ortak girdik. O da otuz liraydı zaten. Sokuşuklar. Paramı verin.
Paramı geri ver. And his name is John C.
Nuri'nin ve Aygün'ün
O deminki hayal kırıklığı çok güzeldi be.
Nuri beni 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 dinle bak, gel beni dinle.
Efendim efendim geldim geldim.
Senin tipini sikeyim, tamam mı? Döndüm Mevlana gibi. Sen kimsin?
Çıktım deli isken adam.
Kim?
Çıktım deli isken adam.
Aa tamam, ben orospu çocuğu zannettim. Kusura bakma kardeşim, görüşürüz. Nereden bildim bildiğini ne ya?
Nereden bildin?
Biliyor musun ki biliyor, bildiğini bilmiyorum şu an. Biliyorsan bildiğini bildiğimi bilmem şu an yani. Can yangın var. Acil yardıma ihtiyacımız var. Eşkıya olmaz, hükümdar dünyaya olmaz.
Şu an beni ciddiye alamıyorsun.
Ya gülme.
Ciddi dinle beni. Beni ciddi dinle. Bir şey, bir şey anlatıyorum sana. Bak da ciddi bir şey anlatıyorum bak.
Çocuk.
Bunu oradan kaldır oğlum.
Niye gülüyorsun oğlum?
Gülme tutun abi.
Normalde çekip de gülmez. Ay çok tatlısın Ceren abla. Onu biliyorum ya. İşte böyle bak. Yok işte. Ya ne oluyor? Amına sikeyim ne oluyor? Lan ne oldu bak? Burnumda sinek mi var? Panik oldum şu an. Amına sikeyim ne var üstümde?
Aa! Bebek gibi konuşmayın. Çok sinirleniyorum.
Saçında bir şey var.
Ne oldu? Çikonun boku mu var?
Aa, evet evet.
Bir, biraz daha yukarıda bak, böcek var orada.
Çiko sıçmış.
Yere orada böcek var.
Abi böcek yoktur ya. Abi böcek.
Yere böcek var orada.
Böceğe bak.
Böcek mi? Ananı sikeyim böcek mi var? Bak bir şey söyleyeyim bak panik olurum. Hani vallahi bak saçımı da yolamıyorum benim saçım. Kimin saçı bu?
Ceren ne olur sus biraz ya.
Vallahi sikerim. Bir şey var bak sikerim bir şey var. Simülasyon.
Ya simülasyonu söyleyemedim, bir daha söyle.
Bir daha söyle harbiden.
Ananı sikeyim. Nereden kapanıyor bu amına koydum programı?
Beni dinle. Benden Nuri sana gelsin. Buradan beni bütün trolleyenlere. Ha, hadi. Come on. Ses. Ses. Ses.
Yo. Yo.
Verdim volümü. Taşa geçenlerin amına koyayım.
Yo. Yo.
Komik mi sandın amcık oğlu?
Arka duvardaki fotoğrafta şey yok mu? Korkunç karı çıkıyor ya böyle ekrana.
Şaka.
Baksana. Ya amın.
Korktun mu? Korktun mu? Korktun mu?
Yo, ne alakası var?
Bu arada. Batu.
Anne anne. Ben artık göt görmek istemiyorum arkadaşlar. Göt göre göre göt olduk ya. Oo! Oha abi üç kişi çıkmışlar sahneye. Ne tekti bu kadın?
Oh my god.
Osurarak bak deodorantı getir osurarak ateş yakalım demedim mi? Al işte adam yapıyor.
Bunu da öğrenin. Ben sürekli gelip burada oturamam.
Ama cidden
Sonra ölüm
Jet ski'nden az sikildi. Ha, Aa.
Jet ski yoksa?
Aa.
Teşekkür ederim böyle abonelik attığın için. Teşekkürler aslında para geldiği için.
Yo.
Nerede bu be? Taşa geçenlerin amına koyayım.
Yo. Yo.
Komik mi sandın? Amcık.